Evet, kanyona başladık. Evet oğlum, terlik düşmüş bir tane. Kanyon süper bir şekilde devam ediyor. Şuradan geldik. Baretliler, sarı baretliler yollarda arkadaşlar. 4 sene önce buraya geldiğimizde halat germişlerdi. O kadar tazyikli akıyordu su. Şu an demek ki halat germemişler. Eski debisi yok demek ki suyun. Ama hala sıcaklığı aynı taş gibi. Yoğunluğu görüyorsunuz. Bugün acayip şekilde çok yoğun buralar. Alpdemir! Hadi gel. Çok soğuk, Alpdemir giremiyor şu an. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. En son bizim için sonuna geldik. Aile olduğumuz için bu alttan geçiyorlar bazıları. Bazıları da şöyle, yani burada yaklaşık bir 10 metre yakın bir kaya var. Buradan arkaya açtığın zaman kanyona devam edebiliyoruz. Bizim için yolun sonu. Herkes de bekliyor zaten burada. Evet, güzel bir parkur oldu.